Merhaba, Meriç ben. Kahve içmeyi, hayvanları ve ruj sürmeyi severim. Bu aralar saçlarımı uzatıyorum ve Julian Barnes'ın Metroland romanını okuyorum. Güzellik benim için kendini iyi hissetmeyi ifade ediyor. Ben böyleyim ve kendimi böyle beğeniyorum diyebilmek bana güçlü ve güzel geliyor. Güzel olma durumu kusursuz olmak değil. Kusurlarını sevmek, özgün ve içinden geldiği gibi olmak ve kendini sevmek. Ve biraz da sınırlarından bağımsız olabilmek sanırım. Benim güzellik sırrım cildime iyi bakmak ve onunla her gün barışık kalabilmek. Nasıl görünmek istiyorsanız öyle görünme özgürlüğünüzü elinize alın, kusurlarınızla barışın, kırmızı rujunuzu evde unutmayın.
Sephora, the unlimited power of beauty.